beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar, altında, gümüşte, platinde rekorlar bitmek bilmiyor. Arkası gelecek mi? Neden olmasın? Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz bu kanalda beş yıldır her hafta sonu detaylı şekilde piyasadaki neredeyse bütün enstrümanları incelemeye çalışıyoruz ve altının, gümüşün, yani büyük emtia döngüsünün neden başlayacağını ve bunun da neden makro temelleri dayanacağını uzunca bir zamandır anlattık. Bu adım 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 gerçekleşti. Devamı, devamı da gelecek bence ama tabii ki temkinli olmakta ve adım adım değerlendirmekte fayda var. Keşke bazı düzeltmeler gelse de pozisyonlarımı, fiziki pozisyonlarımı arttırabilsem dediğim çok oluyor. Özellikle kırk sekiz dolara gelmiş gümüşte pozisyon eklemek gerçekten çok kolay olmuyor. Tarihi zirveleri zorladığı sıralarda. Ama ekran başına trade etmek için aslında o ufak tefek trade her zaman yapılabilir. Fiziki alım için zorlandığımız bölgelerdeyiz ama sıfırdan hiç gümüşünüz yoksa kırk sekiz dolar da o kadar pahalı bir fiyat değil. Yakın gelecekte öyle anlaşılacağını düşünüyorum. Altında da üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolarların çok pahalı olduğu zannediliyor ama büyük resme baktığınız zaman aslında altının da evet son bir yılda iki bin yirmi beş yılında özellikle çok kuvvetli bir performans vermiş olsa da nette gerçekte aslında tarihsel fiyatlamalarda çok da pahalı olmadığını söylemekte fayda var. Ne olmuş bu yıl? Bakın iki bin yirmi beş yılında altın yüzde kırk beş ons bazında değerlenmiş. Platin yüzde elli değerlenmiş ons bazında. Gümüş yüzde elli üç değerlenmiş. Paladyum da yüzde otuz dokuz yukarıda seyrediyor. Bunlar ons bazındaki iki bin yirmi beş getirileri ilk dokuz ayda. Dolayısıyla bunların daha fazlası gelir mi? Bence evet, tarihsel ortalamanın çok üstünde bir getiri. Ama bir kere bu emtia ürünleri biliyorsunuz, burada bu kanalda çok sayıda emtia ürünü takip ettik aylardır. Bir kere ralliye girdikten sonra performans çok hızlı geliyor. Daha sonra uzunca bir zaman dinlenme oluyor ama ralliler de böyle birkaç haftalık, birkaç aylık olmuyor. Kuvvetli, uzun süreli ralliler oluyor. Ve bu emtia büyük döngüsünün içinde olduğumuzda bir süredir zaten anlatıyorduk. Onun için birçok üründen çok daha fazla getiriyi aslında şu ana kadar getirmiş durumda değerli metaller ama arkasından da gelebileceğini düşünüyorum. Evet, mutlaka düzeltme olur. Bakın Çin tatili vardı. Orada hafta ortasında başladı. Bu hafta ortasına kadar devam edecek. Orada düzeltme olur, şu olur, bu olur deniyordu. Oradan dahi fazla bir etki almadı. Sınırlı bir etki aldı. Ama orada bir taraftan da Amerika'nın kapanması ve oradaki riskler, dünyadaki olası diğer riskler tabii ki fiyatların yukarı doğru devamını destekleyici faktör olarak gözümüze çıktı. Öte yandan Amerika her ne kadar bu kadar zamandır altını önünü kesmeye çalışsa da, rezerv paradaki rakibi gibi görse de altın rezervleri Amerika'nın resmi olarak bir trilyon dolara ulaşmış oldu. Evet, hala öyle fiyatlanmıyor bilançosunda ama elindeki rezerv, resmi rezerv ki varsa onlar Fort Knox'ta Göreceğiz, bakacağız. Bu arada Bloomberg'de rastladığım bir veride platinin, paladyumun ve gümüşün hala borçlanma faiz oranlarında ciddi anlamda hala sıkıntının olduğu ve buralarda hala bir gerçek fizikiyle ekran arasında sıkıntılı gerçekleştiğine dair bir görüntü devam ediyor. Bunu not olarak bulundurmakta fayda var. Öte yandan gümüşün gerçekten böyle bir sorunu olduğunu ekrandaki fiyatlarda görüyorsunuz. Bakın mesela bir kahve ile kahve kontratlarında hani bir süredir sert yukarı hareket ettikten sonra şimdi kahve kontratlarının vadeleriyle kıyasladığınız zaman sol tarafta ekranda ilk orada bakıyorsunuz vade ilerledikçe vade fiyatlarında çok da büyük bir artış yok. Tam tersine geriye doğru gidiş var. Yani kahve fiyatlarının önümüzdeki dönemde aşağı doğru gideceğine bet ediyorlar orada. Öte yandan aynı şeyi gümüş için baktığınız zaman bakın Ocak şu anda kırk sekiz dolarlarda gezilen spot kontratlar bakın Ocak yirmi altı kırk sekiz on altıda, Mart yirmi altı kırk sekiz elli üçlerde, Mayıs, Haziran kırk sekiz seksenler, kırk sekiz yetmiş sekizler gidiyor. Ağustos yirmi altıda hatta kırk dokuz doların üzerine gitmiş kontratlar. Yani önümüzdeki vadede hala ciddi anlamda borçlanmada sıkıntı olacağı ve spotta mal bulamayacakları için yüksek faizler charge ettiklerini gözlemleyebiliyorsunuz bu grafikten. Öte yandan İsviçre frankıyla birçok para biriminde tarihi zirveler geldi gümüşte aslında. Bir tek İsviçre frankıyla henüz o tarihi zirveye henüz gelemedik. İsviçre frankının da tarihi zirve görebilmemiz için buradan bir double yapması lazım. Yani bin dokuz yüz seksen zirvesinden söylüyoruz. Onun için orayı da takip ediyoruz. Öte yandan şöyle bir tarihsel grafiğe göz atmakta fayda var. Gümüşün eskiden para olarak ve gümüş para sistemi aslında eskiden hep söylüyorum. En eski para birimi aslında gümüştür. Altın daha sonra rolü almıştır ve tabii ki normal olarak halkın para birimi gümüş olmaya devam etmiştir. Ve şimdi yine <laughs> oraya doğru gider miyiz altına ulaşamadığı için insanlar garibanın altınıdır gümüşün adı zaten. Onun için oraya doğru gidiyor muyuz? Bakın bu tarihsel grafikte bin üç yüzlerden itibaren İngiltere'nin özellikle güçlü olduğu dönemler ve değişik rezerv parayı yönetenlerde evet gümüşe baskı bin sekiz yüzlerin sonunda bir daha olmuş. Ve o zaman o zamanın büyük zenginlerinden Baron Rothschild bin sekiz yüz altmış dokuz yılında gümüşe yapılan baskının sonuç vermeyeceğini ve yanlış olduğunu belirten bir yorumu olmuş. Dolayısıyla tarihte bakın o bin sekiz yüzlerin sonunda gümüşte bir baskı olmuş, daha sonra tekrar yukarı doğru patlamış ve bin dokuz yüz seksenlerde görüyorsunuz o stagflasyon döneminde de en sert hareketini yapmıştı. Şimdi işte o fiyatları yukarı doğru kırmaya doğru gidiyoruz yeni bir döngünün içerisinde. Öte yandan bir süredir altın için küresel hareketin çoğunlukla merkez bankalarının, dünya merkez bankalarının alımlarıyla geldiğini görüyoruz. Bakın iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş hep merkez bankalarının alımları ciddi anlamda söz konusu ve iki bin yirmi beşte rekor bir seviyedeyiz. Bakın bin üç yüz tonu geçeceğimizi düşünüyoruz ve daha önceki en yüksek alım iki bin yirmi dörtte bin iki yüz kırk tondu. Dolayısıyla bakın bu yıl Çin Merkez Bankası, Polonya, Hindistan Merkez Bankası başı çekiyor.
Dolayısıyla bu alımların devam ettiğini görebiliyoruz. iki bin yirmi beş yılında da onun için altının hareketinin aslında bir süre daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Altınla ilgili tabii değişik projeksiyonu olanlar var. Bakın Franco Nevada'nın kurucusu Pierre Lassonde'nin kişisel analizine göre iki bin otuz yılında altın fiyatları on yedi bin iki yüz elli dolara yükselebilir. Evet, kişisel analizi tespiti bu olmuş. Öte yandan bir başka tahminde Jim Rickards'tan gelmiş. O da altının yirmi üç bin dolara doğru bir hareketin içerisinde olduğu tahmininde bulunmuş. Dolayısıyla aslında çok daha potansiyeli konuşuyor olabiliriz. Biz tabii o kadar yüksek seviyeleri henüz dile getirmiyoruz. Kademe kademe ilerliyoruz biliyorsunuz. Ama ben iki bin yirmi sekize kadar yükselişin devam edeceğini düşünen taraftayım. Ve şu anda da yükselişin ivmeli olan üçüncü dalgasının içinde olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla bu hareketin yakın vadede çok daha yüksek seviyelere gitme ihtimali var. Ama elbette adım adım değerlendireceğiz ve kısa vadeli geri çekilmelere de temkinli yaklaşacağız. Yani kaldıraçlı işlem yapmadan fiziki alımlarla bu yükselişi sakin bir şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. Öte yandan gümüşün üzerindeki baskıyı tarih boyunca çokça gördük. Ben bu baskıdan söz ettiğim zaman tam anlaşılmıyor bazen, evet. Özellikle iki bin on bir ile iki bin yirmi arasında düzenli olarak hiç kesilmeyen bir baskı vardı. O baskı sırasında da J P Morgan'ın, bakın metal deskinin komple büyük bir ceza aldığını bu iki bin on dokuz tarihli haberden hatırlıyoruz. Ve burada cezayı itiraz bile etmeden direkt ödediğini hatırlatırım. J P Morgan'ın o zamanki milyonlarca dolar cezayı tereddüt etmeden ödediklerini hatırlatırım. Öte yandan tarihten yine başka bir haber, yine zamanında beş tane bankanın altın fiyatı üzerinde manipülasyon yaptıkları ve fiyata baskı kurduklarına dair bir haber yine gözüme çarptı ve aşağıda gördüğünüz Londra Bullion Market kurulduktan sonra bakın altın fiyatının özellikle Londra seansının nasıl aşağı doğru baskı, aşağıda siyah gördüğünüz Londra saatlerindeki altın fiyatı ve kırmızı gördüğünüz şu andaki altın fiyatı ve yukarıda gördüğünüzde Londra kapalı olduğu saatlerdeki altın fiyatı, ne kadar büyük farklar olduğunu ben burada sık sık dile getiriyorum biliyorsunuz. Dolayısıyla bu baskının yukarı doğru kırıldığı bir dönemden geçiyoruz. Öte yandan tarihte bu majör ralliye yakın olduğumuz günler, yani o bin dokuz yüz yetmişlerin sonundaki yetmiş yedi ile seksen arası o gümüşün büyük rallisi, o kırk dokuz dolar, o elli dolar bölgesine bu çok yaklaştığımız bu günlerde orayı biraz hatırlamakta fayda var. Hunt Brothers, evet, orada Hunt Brothers'ın fiziki gümüş toplayarak başladığı o ralli daha sonra hatayı nerede yapıyorlar da gümüş fiyatları aniden kırk dokuz dolarlardan çakılıyor. Gümüş fiyatını önce fiziki olarak hassasiyetle topluyorlar. Tam iki yüz milyon ons gümüş topluyorlar. Ama bir noktada kaldıraçlı pozisyon almaya başlıyorlar. Evet, orada ivme artıyor. Fakat orada bir gece bin dokuz yüz seksen yılında aniden Chicago Board of Trade kaldıraç oranlarını, margin oranlarını arttırıyor ve gümüş fiyatı ondan sonra yıkılıyor. Onlar da orada büyük zararlar ediyorlar. Milyarlarca dolar para kaybediyorlar. Daha sonra ömürlerini yoksul geçirmiyorlar. Yine böyle birkaç milyar dolar para sahibi olup zengin bir hayat yaşıyorlar. Ama o Tabii büyük yıkım tarih boyunca hep konuşulan, hatırlanan bir olay oluyor. Bakın bu grafikte evet gümüş hep söyleniyor. Gümüşteki hareket Hunt Brothers'ın olayı ama aynı zaman biriminde altının, paladyumun, platinin de benzer hareketler yaptığını görüyoruz. Yani sadece gümüşteki manipülasyon hepsini arkasından mı sürüklüyor? Kısmen olabilir ama tamamen sadece manipülasyonla olma ihtimali yok. Yani piyasa koşulları size izin vermese zaten o fiyat hareketini gerçekleştiremezsiniz. İşte stagflatif dönemin çok güzel bir göstergesi. Zaten bu stagflasyonun da ana kırılma anı o yıl Amerikan Merkez Bankası'nın faizleri yavaş değil birden hızla yükseltip sistemi tıkaması ve büyük bir resesyona sebebiyet vermesi var. Ve bin dokuz yüz seksen başındaki Ocak'taki o zirve sonrası biliyorsunuz bütün piyasalar uzunca bir zaman Amerika ciddi bir resesyona giriyor ve Jimmy Carter seçimleri kaybediyor seksen ikide. Dolayısıyla aslında o seçimin kaybedilmesini göze alabilen siyasetçiler var. Yani o zaman Amerikan Merkez Bankası'na müdahale etmiyorlar bile ve Paul Volcker o zamanın efsane Merkez Bankası Başkanı, Amerika'nın Fed Başkanı o kararları verebiliyor ve gerçek e, hareketlere sebebiyet veriyor. Ben burada yüksek faiz karşıtıyım, orada niye doğru olduğunu söylediği dönem dönem sorular geliyor. Arkadaşlar gelişmekte olan ülkelerde yüksek faiz doğru bir olgu değildir. Fakat gelişmiş ülkelerde faizi yukarı aşağı indirerek enflasyonu kontrol altına alabilirsiniz, davranışları etkileyebilirsiniz. Çünkü gelişmiş ülkede ciddi anlamda bir orta sınıf vardır ve yatırımları yönünü değiştirebilirsiniz. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde böyle bir şey söz konusu olmadığı için yaptığınız faiz arttırımları tam olarak amaca hizmet etmez. Birilerinin daha çok zenginleşmesine hizmet eder ama biz ortodoks para politikacıları bir türlü bunu anlatamadık. Uzun aylardır burada mücadelesini veriyoruz ama ben pes etmem. Ben bildiğim doğruları anlatmaya devam ederim. Sonuç itibariyle altın, gümüş önümüzdeki dönemde de kazandırmaya devam edecek gibi duruyor. Şartlar çok da değişmedi. Bak gümüşün çünkü arkasında bütün anlattığımız bu parasal teorilerin üstüne bir de tarihin hiçbir döneminde bu kadar çok gümüşe endüstriyel talep gelmemişti. Bakın son on yılda gümüşün endüstriyel talebinde yüzde elli altılık bir artış var. Dolayısıyla gümüşün arkasında, hareketinin arkasında bu endüstriyel etkiyi de görmezden gelmemek lazım şu anda. Çünkü uzun zaman tarihte evet çok az sayıda sanayide kullanılırdı ama bu kadar etken değildi. Şimdi son beş senedir burada anlatıyorum. Artan bir olgu var sanayide kullanımı. Ve şimdi bu da fiyatta arz talep dengesizliği yaratacak ve çok sayıda ülkede bakın şu anda e, gümüşte, platinde ciddi anlamda arz sıkıntıları yaşanıyor. Ve piyasa dengesinin de burada yıl yıl bakın iki bin yirmi yılına kadar artı verirken birden iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yıllarında eksi verdiğini ve yirmi beşte de eksi vereceğine dair bir görüntünün olduğunu, yani beşinci yıldır gümüş piyasasının eksi vereceğine dair bir görüntü, yani arz talep dengesinin talebin yönüne doğru değişeceğini bir görüntüsü var. Öte yandan altında oyunu değiştirici kurumun bir kez daha hatırlatalım. Bence artık Amerika değil, Çin oyun değiştirici ve Çin resmi rakamlara göre birkaç bin ton altının var gözükürken bence O veriyi o kadar uzun yıllar sakladıkları ve altın ihracatı da uzun yıllar yasak olduğu için ve dünyanın en büyük altın üreticisi olduğu için Çin. Dolayısıyla orada kaç bin ton altın olduğu değişik söylentiler var. yirmi bin ton, otuz bin ton diyen var. Dolayısıyla bir noktada bunun gerçekten ortaya çıkma ihtimali var ve Çin birden oyunu değiştirecek bir noktada o stagflasyon döngüsünün zirve noktası masaya oturuldukları zaman Amerika ile muhtemeldir ki Çin gerçek altın rakamını bir gün açıklayacak bence ama o güne daha olabilir ve bu fiyatlarda olduğunu zannetmiyorum. Onun için de altın fiyatının geri çekilmelerle beraber önünün bir süre daha bu döngü ivme kazanmışken devam edebileceğini söyleyebiliriz. Grafiklerimize bir göz atalım. Altında üç bin yedi yüz doksan bir trend takip seviyem. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Geri çekimler tabii ki olabilir ama bu seviyenin aşağısında günlük kapanış gelmediği sürece ivmenin biraz daha devamı dört bin dolarların üstü de mümkün gözüküyor. Geri çekilmeleri buralarda bir konsolidasyon yapacak mı diye takip edeceğiz elbette. Orta uzun vadede baktığımız zaman haftalıkta üç bin yedi yüz on dört, aylıkta da üç bin altı yüz yetmiş üç dolar trend takip seviyem. Geri çekilmeler buraların üstüne kaldığı sürece haftalık ve aylık orta vadeli grafikler hala trendin kuvvetli şekilde yukarı devam ettiğini söylüyor. Orta vadeli hedeflerimiz ekranda mevcudiyetini koruyor. Ve gümüş, gümüşte de kırk altı dolar elli sent güncel trend takip seviyem. Bakın kanalların hepsini birer birer kırarak ivme kazandığını görüyoruz. Geri çekimler her zaman mümkün ama kırk altı elli aşağısı günlük kapanış gelmezse elli doların üstüne doğru bir hareket mümkün olmayacak. O elli bir dolar yakın vadede elli yetmiş beş elli bir o bölge önemli olacak. Bakın haftalıkta da orası ciddi anlamda önemli bir bölge. Üstünde elli beş ve altmış iki dolarlar var trend olarak takip ettiğim. Eğer hareket ivmelenirse oralara doğru atak gelebilir. Ama buralarda konsolidasyon olursa da inşallah olur. Biraz daha pozisyon arttırmak için fırsat takip edeceğiz. kırk beş dolar on bir sent trend takip seviyem. Haftalık kapanış gelmediği sürece kırk beş dolar on bir sentin yön gümüşte hala yukarı ivmelenmiş vaziyette. Ve uzun vadeli grafik bakın bin dokuz yüz seksen zirvesi kırk dokuz dolar, iki bin on bir zirvesi tam otuz bir yıl sonraki zirve kırk dokuz elli dolar ve şimdi o tepeleri birleştirdiği zaman elli bir dolar civarında bir direnç. Orayı geçersek elli yedi, uzun vadeli seksen dört ve doksan beş dolar potansiyel hedefleri var. Bu dev kulplu çanakta haftalıkta kırk beş dolar, aylıkta da kırk dört dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı diyebiliriz. Peki altın gümüş rasyosu ne diyor? Orada bir değişiklik var mı? Biliyorsunuz orada mega bir kırılma olduğundan söylüyorduk. iki yüz haftalık ortalamanın altına kırdık ve orada kalmaya devam ediyoruz. Kaldığımız sürece de seksen beş altmışlarda yön aşağı devam edeceğini düşünüyorum ve kısa dönemde seksen dört on haftalıkta, seksen üç on yedide günlükte, yani seksen üç gümüş, seksen dört gümüş bir altın ediyor seviyesinin üzerine atmadığı sürece gümüşün lehine, yani aşağı yönlü bu grafikte altın gümüş rasyosunda yönün devam edebileceğini düşünüyorum. Bu da bütün değerli metallerin rallisinin yukarı devam ettiğini, gümüşün altına göre daha hızlı gittiği zaman bütün değerli metallerin yukarı gideceğini aylardır anlatıyorduk. Öyle de görüyorsunuz.
yüz yediden beri benimle adım adım takip ediyorsunuz burada. beş yıldır hatta uzun zamandır takip ediyorsunuz ama ivmelenmeyi burada yakaladık. Platinde de dokuz dolarlarda buraların çok ucuz çok ucuz patlayacak ama sabır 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 dedik ve patladı biliyorsunuz. Şimdi platin bin altı yüz dolarların üzerinde haftayı kapattı. bin beş yüz altmış altı günlükte, bin beş yüz on altı haftalıkta üzerinde kaldığı sürece yön yukarı devam ediyor potansiyel platinde de. Paladyum'da da dev bir ters omuz baş omuz vardı. Çok güzel bir dip oluşturmuştu. Bakın paladyum arz talep dengesinde hala o kadar diğerleri kadar, gümüş platin kadar talep yönlü bir baskı yok. Ama şimdi onların kuvvetli hareketi paladyumda yavaş yavaş yukarı çekmeye başladı. Güzel bir grafik oluştu. bin iki yüz yirmi bir dolar üzerinde kaldığı sürece orada da yön yukarı gözüküyor. Ve bana göre şu anda ucuz kalan neredeyse tek ürün buğday. Orada da büyük bir patlama eninde sonunda gelecektir. Orada büyük bir sıkıntı, grafikte nefis bir sıkışma var. Bu sıkışma bir yönde yukarı doğru patlama bekliyorum. beş yüz iki doların üstünde kaldığı sürece, dört yüz doksan dolar aşağıda kaldığı sürece hareketin ivmeleneceğini, burada pozisyonumu taşımaya devam ediyorum. Fırsat buldukça da ekleme yapmaya devam ediyorum. Ve Mısır, Mısır'da da orada bir ikili dip görüntüsü devam ediyor. dört yüz on üç dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Soya fasulyesi benzer görüntü. Orada da dev bir dip oluşum var. Bu hafta birazcık canlanma oldu orada. bin yetmiş üçün üstüne atabilirse yön yukarı ama dokuz yüz doksan dolar trend takip seviyemiz altında kapatmadığı sürece yön yukarı yapacak. Ve pirinç, pirinçte de bakın ne kadar dümdüz aşağı giden bir görüntü var. İlk defa o pirinç vadelilerde on bir dolar elli sentin üstüne atabilirse orada da bir ivme gelebilecektir. on bir dolar on bir sentte kapattık haftayı. dokuz dolar doksan üç sent trend takip seviyesi, yani daha doğrusu dip seviyesi. Onun aşağısına kapanış gelmediği sürece on bir ellide üstüne atabilirse pirinçte de bir hareket potansiyeli var. Bakın tarımsal emtiada hareketin yaklaştığını düşünmeye başladım. Brent petrol, Brent petrolde bu hafta tatsız bir haftaydı. Haber trafiği aslında yukarı kıracak gibi geldi. Fakat yani sonra da işte Gazze barışı bahane ama asıl arz fazlası resmi bozdu. Hafta başında ben de bir miktar açtığım alış pozisyonlarımı stopladım bir miktarını. Hafta başında da böyle takılmaya devam edersek kalanını stoplayacağım. Çünkü görüntü aslında teknik olarak uzun vadede baktığımız zaman aşağı baskın devam ettiğini gösteriyor. Hala evet makro olarak Brent petrolün aşağı gitme ihtimali var ama bir şekilde gerilim bu kadar yükselmişken Orta Doğu'da ve Rusya'da bir şekilde fiyatların tekrar yukarı zıplama ihtimali vardı. Geçirdiğimiz hafta olmadı. Önümüzdeki hafta yine takip edeceğiz ama altmış yedi dolar seksen üç sent haftalıkta, altmış altı dolar günlükte aşağısında kaldığı sürece yön aşağı gözüküyor. Yukarı kırıp kırmayacağını hafta başında bakacağız. Doğalgaz, doğalgazda da hızlı bir hareket oldu. Bir geri çekilme geldi. üç dolar otuz sent trend takip seviyem spotta. Üzerinde pozitif, aşağısına negatif bakarım. Ve uranyum, uranyumda da bir dinlenme var. Ama tam elli dokuz dolardaki o önemli seviyenin hafif üstünde kapattı. Oraya bakacaksınız. Aşağısı stop, yukarı üstünde kaldığı sürece burada konsolidasyon devam, bir ara yukarı gidebilir ama aşağı kırdığı zaman da buradan bayağı bir aşağı gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ve euro dolar, euro dolarda da bir on yedi yetmiş dokuz yukarıda takip ediyorum. bir on yedi on üç ortada ve bir on altı kırk altı aşağıda. Bu seviyelerin arasında yatay trade devam. Euro dolarda bakın böyle baskın bir hareket olmuyor iki yöne de. Onun için iddialı konuşmayacağım. Kısa vade trade'e bakmaya devam edeceğim. Ve dolar yen. Dolar yen de biraz daha aşağı yönün hala baskın olduğunu düşünüyorum. Japonya'nın artık faiz arttırmaya doğru hızla ilerlediğini düşünüyorum. Ve yüz kırk yedi seksen iki üstüne atmadığı sürece oraya yaklaştıkça short bakacağım. Ama yüz kırk altı elli sekiz aşağı kırılırsa asıl o zaman short'ta pozisyon ekleyeceğim. Kuvvetli bir hareket olabilir yüz otuzlara doğru. Ama yüz kırk yedi seksen iki üstünde kısa vade bütün düşüncelerim pozitife dönüverir. Onu da söylemekte fayda var. Bakın çok sayıda ürünü portföyde değerlendirmekte fayda var ama hangisini nasıl alacağım, ne miktarda alacağım, nasıl alacağım, neye göre alacağım? Bu soruların hepsinin yanıtını benimle canlı Kıbrıs'ta hem tatil yapıp hem trade ederken benimle beraber ve portföyünüzü oluşturmanızda sadece trade için değil, portföyümü ben sakin şekilde nasıl oluşturabilirim? Bütün bunları Kıbrıs'ta bir tatil ortamında benimle beraber tatil yaparken öğrenebilirsiniz. devrim akyıl nokta com web sitemden bu Investing Camp'ime başvuru yapabilirsiniz. yirmi altı yirmi dokuz Ekim'de Kıbrıs'ta çok güzel bir otelde, çok lüks bir otelde hem tatil hem de yatırımlarınızı doğru şekilde değerlendirme ve tabii ki sonunda para kazanmaya doğru giden yolda sağlıklı bir moda geçmiş olursunuz. Evet. Bütün bunları her hafta sizin için değerlendiriyorum. Bir sonraki aşamaya geçmek isterseniz de her zaman kamplarıma, eğitimlerime katılabilirsiniz. Az sıklıkla yapıyorum biliyorsunuz bunları. Muhtemeldir ki uzun aylar bir daha Investing Camp yapamayacağım. Onun için bu fırsatı kaçırmayın derim. Bu haftayı da bu videoyla ve bu anonsla kapatıyoruz. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.